Uzayda kimse çığlığınızı duyamaz. Alien filminin o meşhur sloganı bize yıllarca uzayın mutlak, ürkütücü bir sessizlik içinde olduğunu öğretti. Fizik derslerinde öğrendik. Ses maddesel bir ortamda yayılır, boşlukta değil. Peki ya size evrenin aslında hiç susmadığını söylesem? Ya o sessiz boşluk insan kulağının duyamayacağı kadar derin bir şarkı söylüyorsa? Uzay tam bir vakum değildir. Evet, dünya atmosferi kadar yoğun değildir ama galaksiler arası boşluklarda gaz, toz ve plazma bulunur. Ses dalgaları basınç dalgalarıdır. Eğer ortamda titreşecek kadar madde varsa ses de vardır. Sadece bu ses dalgaları o kadar alçak frekanslı ve birbirine o kadar uzaktır ki biz insanlar onları sessizlik sanarız. Ama teknoloji evrenin sesini duymamızı sağladı. iki bin üç yılında gökbilimciler şok edici bir şey keşfetti. iki yüz elli milyon ışık yılı ötedeki Perseus galaksi kümesindeki devasa bir kara delik evrene ses dalgaları yayıyordu. Bu, evrende şimdiye kadar tespit edilen en düşük notaydı. Bir si bemol, ancak piyanodaki orta do notasının tam elli yedi oktav altında. İnsan kulağının duyması imkansız olan bu sesi NASA verileri sesleştirdi ve frekansını katrilyonlarca kat artırdı. Sadece kara delikler değil, kendi komşularımız da konuşuyor. Voyager uzay sondaları, Jüpiter ve Satürn'ün manyetosferindeki plazma dalgalarını kaydetti. Bunlar bildiğimiz anlamda mikrofonla kaydedilen sesler değil, elektromanyetik titreşimlerin sese dönüştürülmüş hali. Jüpiter, fırtınalı ve agresif bir kükreme yayarken, Satürn, eski bir korku filminden fırlamış gibi ıslık çalıyor. Dünya ise koro adı verilen, kuş cıvıltısına benzer elektromanyetik bir şarkı söylüyor. Evren sessiz değil, sadece bizim kulaklarımız bu kozmik senfoniye uyumlu değil. Yıldızların doğumu, kara deliklerin çarpışması, gezegenlerin manyetik dansları. Hepsi bu devasa boşlukta yankılanıyor. Belki de evrene baktığımızda hissettiğimiz o derin ürperti, sadece gördüklerimizden değil, bilinçaltımızda duyduğumuz o kadim, sessiz çığlıktan geliyordur. Evreni dinlemeye devam edin.